Değerli C G T N Türk takipçileri, ben Gökhan Göçmen, Çalışma Masası'ndan Notlar programına hoş geldiniz. Dünyanın gözü kulağı Rusya'daydı. BRICS zirvesi sona erdi. Dünya giderek çok kutuplu hale geldikçe küresel güney ülkelerinin oluşturduğu platformlarda bir hayli dikkat çekiyor. Uluslararası arenadaki ağırlıkları giderek artıyor. BRICS zirvesinde çok sayıda konu ele alındı. Finansal sistemlerden ödeme sistemlerine, BRICS Pay diye tarif edebiliriz kısaca onu. BRICS'in genişlemesine kadar geniş bir yelpazede başlıklar ele alındı. Sadece tabii ki çok kutuplu dünyadan bahsederken e, finansal konular ele alınmadı. Aynı zamanda BRICS zirvesinde uluslararası alanda ihtilaflı başlıklar da BRICS zirvesindeki bildiriye yansıdı. Suriye'den tutun Ukrayna'ya, Ukrayna'dan Yemen'e, Lübnan'a, İran'a kadar çok geniş bir coğrafyada BRICS ülkelerinin ne düşündüğünü, hangi çağrılarda bulunduğunu bu bildiriden anlayabiliyoruz. Kısaca şöyle bir göz atalım, hangi ülkeler için ne dediler? Suriye ile başlayalım çünkü malumunuz Suriye'deki terör örgütü P K K Y P G yapılanması Türkiye'yi de ilgilendiriyor. Türkiye uzunca bir süredir bu bölgedeki A B D varlığından rahatsız. O A B ki, A B D ki tabii ki terör örgütlerine destek veriyor. Binlerce tırlık destek verdi. Bununla da kalmadı. Askeri eğitimler verdi. Hatta görünen o ki ilerleyen süreçte bir devletçik kurması, bir karakol devlet kurması için dahi yardım edecek. BRICS zirvesinde üstü kapalı olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne bir eleştiri yapıldı. Suriye topraklarındaki yabancı ordunun varlığının illegal olduğu hatırlatıldı. Burada üstü kapalı bir biçimde Amerika Birleşik Devletleri'nin işaret edildiğine şüphe yok. Bölgesel anlamda savaş riskini arttırabileceği söylendi ve kınandı. Kimileri elbette diyebilir ki örneğin Suriye hükümeti de Türk ordusunun varlığını illegal olarak görüyor. Belki oraya da bir gönderme olabilir deniyor. Fakat bildirinin metnine baktığımız zaman burada çoğul bir ifade yok. Yani yabancı ordular, yabancı askeri varlıklar kelimesi değil. Tek bir yabancı askeri varlığa dikkat çekiliyor ve bunun Türkiye olmadığı da apacık belli. E, o ki Türkiye e, zirveye davet edildi. En üst düzeyde Cumhurbaşkanı Erdoğan ağırlandı. Türkiye'nin davet edildiği zirvenin sonundaki bildiride Türkiye'nin kınanması elbette beklenemez. Doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'ne bir mesaj gönderildiğini, Suriye'deki varlığının illegal olarak tanımlandığını hatırlatmak isteriz. Bölgesel savaş riskini arttırıyor demesi de e, yine İsrail'in saldırıları bağlamında bir hayli önemli, hatırlanmaya değer. Geçelim bir diğer başlığa, Ukrayna konusunda BRICS liderleri ne düşünüyor? Bu konu önemli çünkü doğrudan ev sahibi Rusya'nın içerisinde bulunduğu bir krizden bahsediyoruz. Doğrudan Ukrayna topraklarında savaşan, harekat düzenleyen, artık adına ne derseniz bir ordu. E, bildiriye baktığımız zaman dikkat çekici bir biçimde BRICS ülkelerinin ulusal pozisyonlarına vurgu yapılıyor. Bu ne demek? E, farklı ülkelerin farklı pozisyonları var. Örneğin Hindistan'ın, örneğin Brezilya'nın, Çin'in, ve e, birlik içerisinde yer alan Mısır'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin vesaire. Dolayısıyla tek bir e, cümle, tek bir duruştan ziyade burada açıklıkla görüyoruz ki aslında efendim Ukrayna'daki farklı pozisyonlar vurgulanıyor. Tabii ortak karar alınan bir nokta yok mu? Elbette var. Bu krizin e, sönümlenmesi için çaba gösteren bütün ülkeler takdir ediliyor. Bu önemli bir nokta. Birleşmiş Milletler'in aldığı kararlara da yine riayet edilmesi isteniyor. Ama en önemli husus, bir kez daha tekrarlayalım. BRICS ülkeleri zirvenin bildirisinde kendi ulusal pozisyonlarını vurguladılar. E, bu manada Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov bir açıklama yapmıştı zirve öncesinde. Demişti ki batılı devletler Ukrayna krizinde kendi çıkarları doğrultusunda tutum alıyorlar. BRICS ülkelerinin de bunu düşünmesinin zamanı geldi demişti. Bu ulusal pozisyonlara yapılan vurgu aslında Rusya'nın en arzu ettiği sonuç olmayabilir. Bunu bir tahmin olarak ekleyelim. Ama tabii BRICS liderleri kendi ulusal pozisyonlarına vurgu yaparken e, Rusya karşıtı bildirilere imza atmıyorlar. Yaptırımlara katılmamakta ısrar ediyorlar. Bunu da belirtelim. Örneğin İsviçre'de düzenlenen Ukrayna için Barış Konferansı'na kimi BRICS ülkeleri katılmamıştı. Katılan ülkeler de Rusya karşıtı bildiriye imza atmamışlardı. Bu bağlamda önemli olduğunu belirtelim. Madem Ukrayna'dan bahsettik, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin e, BRICS toplantısının ardından kameralar karşısına geçti. Zirveye davet edilen Türkiye'ye arabuluculuk çabaları nedeniyle teşekkür etti. Aynı zamanda Türkiye'nin bu Birleşmiş Milletler'de geçen ay düzenlenen Birleşmiş Milletler marjında Rusya Devlet Başkanı Putin'e ulaştığını ve Ukrayna'nın yeniden müzakere talep ettiğini kendilerine ilettiğini aktardı. Ancak Ukrayna bir gün sonra bu arabuluculuğu da yalanlamış, biz böyle bir şey talep etmedik demiş. Gerçekten acayip bir durum var ortada. BRICS Liderler Zirvesi'ne Ukrayna ile ilgili yansıyan başlıklar bu şekildeydi. Dünyanın aslında e, içi parçalanarak izlediği büyük bir vahşete tanık olduğumuz, soykırıma tanık olduğumuz e, Filistin meselesine geçelim. Filistin meselesinde İsrail sert ifadelerle eleştiriliyor. Gazze'den derhal çıkması talep ediliyor. Batı Şeria'daki işgal ettiği bölgeleri boşaltması talep ediliyor. En önemli noktalardan bir tanesi de bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına dayanan başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız egemen bir Filistin devletine vurgu yapılıyor ki biz buna iki devletli çözüm diyoruz. İsrail ile birlikte yan yana yaşayacak bağımsız, e, müstakil bir Filistin devleti de BRICS bildirisine yansımış durumda. İsrail'in iki devletli çözüm önerilerini reddettiğini göz önüne alırsak, Amerika Birleşik Devletleri'nin, Fransa'nın, İngiltere'nin buralarda ayak sürdüğünü göz önüne alırsak bu da önemli bir mesaj olarak aslında İsrail'e iletiliyor. Şimdi geçelim Lübnan'a. Lübnan meselesinde ne diyor? Lübnan'ın egemenliğine, bağımsızlığına, sınır bütünlüğüne vurgu var. Bu da İsrail'e ve onu destekleyen aslında o katliamcı savaş makinesini destekleyen Amerika Birleşik Devletleri'ne bir mesaj. Çünkü E, Lübnan, e, İsrailli liderler tıpkı Gazze'de olduğu gibi Lübnan'da da kalıcı hale gelme planları yapıyor. Bu konuda aslında kameralar önünde söylemeseler de planları olduğu zaten yansımış durumda, perde gerisinde bunlar konuşuluyor. Dolayısıyla Lübnan'da bir askeri gücün kalıcı olarak kalması kesinlikle BRICS liderleri tarafından istenmeyen bir görüntü. Bununla birlikte Lübnan'da bir saldırı gerçekleşmişti. Anımsayın, çağrı cihazları üzerinden bir saldırı yapmıştı İsrail. Zirvenin bildirisinde bu çağrı cihazlarına yapılan saldırı terörist eylem olarak nitelendiriliyor. Bu oldukça önemli. İsrail hiçbir zaman bunu kabul etmedi. Bu saldırıyı yaptığını kabul etmeyecek ama bütün dünyanın bildiği gerçek bu. İsrail yaptığı suikastleri de üstlenmiyor. Çağrı cihazları üzerinden yaptığı katliamı da üstlenmedi. Ancak BRICS liderleri bunu bir terörist eylem olarak niteleyerek yine İsrail'e çok güçlü bir e, gönderme yaptılar. Birleşmiş Milletler'in Lübnan'da aldığı kararlara vurgu yapılıyor. Vurgu yapılıyor. bin yetmiş bir sayılı karar, Birleşmiş Milletler'in bu kararı diyor ki Litani Nehri sınırı olsun, kuzeyinde yukarı tarafında Hizbullah birlikleri de bulunmasın diye e, bir karar var. E, bu karara vurgu yapılıyor. Birleşmiş Milletler'in alacağı kararlar önemlidir diyerek aynı zamanda burada Birleşmiş Milletler'in rolüne vurgu yapılıyor. İsrail bir süredir orada barış gücü dahi görmek istemiyor. Bunu da anımsatmış olalım. Ve İran'a geçelim. İran meselesinde de efendim e, Suriye'de İran'ın diplomatik misyonunu İsrail vurmuştu. Bildiriye yansımış durumda. Bu da kınanıyor. İsrail'in saldırısı da kınanıyor ve aynı zamanda İran'ın attığı adımlara, misillemelere ve füze operasyonlarına yönelik tek bir kınamayı görmüyoruz. Bu da aslında İsrail'e kötü bir mesaj olsa gerek. E, İsrail'e kötü bir mesaj diyoruz çünkü e, hiçbir şekilde bildiride İsrail'in kendini savunma hakkından ya da yaptığı eylemlerin anlaşılabilir kılınacağından bahsedilmiyor. E, bir diğer başlık Yemen meselesi. Yemen'de de Kızıldeniz'de Husiler gemileri vuruyorlar. İsrail'e dümen kıran ya da İsrail'den demir alan gemilere hedef alıyorlar. E, bu boğazlarda, e, Babülmendep'te özellikle seyrüsefer özgürlüğüne vurgu var ama meselenin köküne inelim diyor BRICS liderleri. Meselenin köküne inmek ne demek? Husiler bu saldırılar neden başladı? Filistin'e destek vermek için, yani Filistin sorunu çözülmeden Yemen meselesinin çözülemeyeceği de BRICS Liderler Zirvesi'ne e, bildiriye yansımış durumda. Değerli C G T N Türk takipçileri, ben Gökhan Göçmen. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir başka çalışma masasından notlarda daha görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.